Havada biri uçuyor. <laughs> Ben vurdum.
Kim vurdu lan onu?
Headshot. Bu sniper yani oynuyorum. Şimdi ben bütün silahları teker teker göstereceğim. Gelenleri ve gidenleri. Hemen altımızdan maça başlayalım. Şimdi ufaktan bahsedeyim size. Ağır pompalı geldi. Şöyle kendinize gazoz basabildiğiniz bir item geldi. Biraz bekle. Evet, bunu bastıktan sonra bunu da bastık mı havadasınız. Ölümsüzsünüz bu saatten sonra. Ta ki aşağı düşene kadar işte. Şurada. Evet, Negev geldi artı olarak. Negev'den de hemen bahsedeceğim. İnşallah bu adam ölmezsin.
Bir de yeni SMG geldi.
Tamam, bu da öldü. Yeni SMG. Bak, ağır pompalıyı buldum. Negev'i buldum. Zaten başta şeyi gösterdim. AK'yi. Ne kaldı? Sniper kaldı. Susturucu sniper var. Evet, AK'nin oldu çıktı beyler, oynayan oynasın şunu. Bu arada canlı yayındayız. Her gün de yayınlarda sizinle Valorant, Fortnite falan oynuyoruz. Gelmek isterseniz Kick'e bekleriz. Açıklama kısmında bulabilirsiniz Kick'i. Beyler bana bir yardım.
Bir tane bırak. Ey,
Oh my God, bro. Oh, hell no, man. What the
Ah lan. Şuna bile mermi kaçırdım ya. Aa, ben kendime ne diyeyim. Negev'in rengine göre mermi sayısı mı değişiyor?
Var bir tanesi. Sonra
Kanka bunlar kendini fışkırtıyor. Kaçıyorlar.
bir can. Evet.
Boksta atlamayı sevenlere bu silah çok iyi. Bakın şu şekilde. Şunu yaparak adamın bir anda boksundasınız. Evet, ben giremedim çünkü böyle öldürdüm.
Bana bir help olabilir arkadaşlar. Crack. Full box. Değilmiş.
Full box.
<laughs> Değilmiş.
<laughs> Aa, SMG'yi de buldum. Hemen SMG'yi de göstereyim size. Altında adam var, Soner gel. SMG de böyle bir şey arkadaşlar. Biraz fazla sekiyor. Hani tutturabilirseniz çok güzel damage atıyor ama fazla sekiyor. Adamda tutucu sniper var beyler, gel. Hızlı gel bana.
34 vurdum ha. Hadi lan bırak beni. SMG kapışması yapıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz lan? Bir can. Nice.
Tamam, X dedim.
Lan.
Şimdi bütün silahlar üstümde. Sizlere hemen giden silahlardan bahsedeyim bildiğim kadarıyla. Gördüğüm kadarıyla diyeyim daha doğrusu. İki maçta gördüğüm kadar. Havaç pompalı gitmiş. Tamam, bitti. Başka da bir şey görmedim. Headshot. Bu sniper yani oynuyorum. Hocam. Duran adama, koşan adama, uçan adama, kaçan adama, herkese vuruyor. Bu W atmak için de çok güzel bir item ya. Baksana şunu bas, zıplaya zıplaya git. Ha, bu adam da.
Benim gold hakem vardı la buradaki. Siz mi aldınız? Yok.
Tamam.
Bu adam biraz kötü gibi.
Biraz.
At W. Oğlum deli gibi 3 kişi şunu basıp W atıyoruz lan. Adamın yerinde olmak istemezdim.
Tam olarak adam nerede?
Buradaydı.
Şurada herhalde.
Önümde.
Hangi ara gitti oğlum o oraya?
44. Allah'ım eğimi 42 daha. 88 attım.
Burada adam var. Gidiyorum Negev'le işlerine. Biri kapıda pusmuş. Giremiyorum.
Ver.
Evet. Biri burada.
Lan buradaymış ya.
Ha.
Oğlum ya.
Ha, bu da geldi. Onu unuttuk lan. Soner çok iyisin lan. <laughs> Evet, artı olarak bir de çifte namlulu pompalı geldi. Şimdi ağır pompalıyı bırakalım. Zaten ağır pompalıyla sürekli oynayacağımız için biraz buna takalım. Bir de bu pompalımız gelmiş. Çifte pompalı.
Nak. 31, 31.
Nerede?
Nakım var şurada.
Var mı fışkırtma? Gidelim.
Hiçbir şey. Evet tarasanız mı acaba?
Oyun tamamen Chapter 2'ye dönmüş var ya. 3 kişi oğlum bunlar. Nasıl gireyim ben bunlara?
Ben sana diye bir şey demedim ki. Tara dedim.
Tamam, ikisi de.
Gerçekten mi?
Havada biri uçuyor. <laughs>
Kim vurdu lan onu?
Ben vurdum. Bir de HS attım anasını satayım.
Oğlum ben siz.
Hayır.
O düştü.
Lan!
Oh gördüm. Gel W atak oraya.
Gel.
Dolsun 50 vurdum buna. Oğlum Jump pad mampet yok mu la?
Nasıl gitmiyor oğlum o mermi?
Jump pad kalktı herhalde oyunda.
Aa, harbiden jump pad'de şey nerede? Headshot. Şurada W var mı?
Ben bir başkasına attık. O da kaçtı.
Tarayın kanka.
Şurada var.
Deli gibi tarıyorum. Siz neredesiniz lan? Aa, arkamda biri var.
Oğlum ölüyorum.
112 vurdum.
Oğlum lan.
Daffy crack adam burada.
Okey, geldim ben. Box'ı senin mi?
Hayır ya. Yok box'ı değil ya. Açık sağa sola.
50-60 mı ne vurdum?
Loot'umuz orada da. VDF gidersin alırız.
Tamam.
Bu silah biraz uzaktan işe yaramıyor ama. İçeride biri var böyle gel.
Geldim arkandayım.
Yo, içeride değil. Nerede lan bu adam?
Haydi galiba.
Aynen buradalar. 3 kişiler. 4 kişiler.
Geleceğim birazdan.
62.
Nice. Benim kol gitti bir anlık. Aa, zon içi biri daha var Soner.
Oğlum buradaymış ya.
Soner bitirmesin. Çok iyisin. Arkan. Hayır ya. Silahları tanıttık. Şimdi gameplay aşamasındayız. Bulduğunuz bütün yeni silahları droplayın arkadaşlar. <laughs> Nereye atlayak?
Tamam.
Hadi 60-70 kill yapak ya. Full W atak. Neyse. Tamam, SMG tekte buldum. Negev kaldı. Pompalı kaldı.
Buram.
Sniper. 4 temel silah gelmiş bu arada. AR, SMG, pompalı.
Sniper da geldi işte.
Ha. Kalkan silahlardan fazla bahsedemedik de kalkan silahlarda bir herhalde havuç var. Geri kalan her şey duruyor çünkü. Bende biri var. Tekte de onu bulma ama ya.
Negev var yeşil, vereyim mi?
Bir can.
Vereyim mi pompalıya?
Hangi pompalı?
Altı pompalı adamdaki.
Taktikalsa oyna. Değilse diğer pompalar nasıl alırım?
Ha, taktik.
Oyna oyna. Tamam, yine SMG'm var sadece. Sniper pompalıyı bulalım.
Daffy gel.
Oo, en önemlisini bulamıyoruz. Soner.
Ne lan?
Fışkırtma nerede?
Tamam, kışkırtma buluruz ya falan. Bayağı çıkıyor. Bak.
Hemen almam peki. Adam mı? Aynen adam.
Adam. Emi.
Ne yapıyor oğlum bu adam?
Reis 3 kişi W attı. Koca çocuk lan buna.
40 vurdum birine.
Oğlum bunlar 4 kişi.
Bir can. Biri bir can.
Arkamda öldü.
Oğlum bu adamlar nerede?
Dead. Bende bende. 60 fight.
Sen ne? Ben sen ne?
60 fight şurada. Buranın altında Soner. Gel. Bir can.
Lan alırsın. 30 30 white. Beyler artık hadi. Hadi beyler hadi.
Arkamdaymış. Biliyordum birinin burada olduğunu da. Kalsana. Sakin. Bir SMG mermisini reloadlarsam.
Bas aynı.
Aa, şey varmış lan. Ağır pompalı.
Yok.
O ne ya? Oğlum ben niye bugün sürekli one pump yiyorum?
Sen kim öldün lan?
Arkadan geldi. Ben direkt BLF'ye gidiyorum. Oradaki lootumu almam lazım. 160.
10 canım bir. Helal.
Bir can. Evet.
Allah.
Tamam bunlar bitti.
Allah.
İftardan sonra ekibi bozmuyoruz. Devam ediyoruz ha bugün.
Teraviye gideceğim. Gidersem, gitmezsem giderim.
Adam teravih dedi. Biz freni geçtik. Veli Efe sen işin var mı?
İşim var mı? Durumlara bağlı.
Ben bu adamlarla tek yerim şimdi.
Jumpet herhalde kalkmış oyunlara.
Aynen jump pad kalkmış. Yani kalkan şeyler jump pad, havuç pump, zıplatan kare.
Çok saçma ya. Aa hava çarptı yok. Oğlum niye o kalktı ya?
Oğlum sabahtan beri diyorum ya havuç pump yok diye.
Abi yok. Ben sevmedim bunu.
Yayın çok dönüyor oyunla ilgili.
Evet.
Oyun çok kasıyor çünkü. Bir bakayım yine de benimle ilgili mi diye de. Nasıl vuramıyorum ben? Nasıl vuramıyorum abi?
Bir de. Gelen gelsin yani. 127 vurdum şu kırmızılı hero. Böyle hep ona.
Tamam.
Nereye at? Farming atsaydım bari ya.
Şuraya adam var. 72 crack.
Sırasında olmuş.
Ne var bu adamda? Sniper bulamadık hala beyler. Ne iş?
Yok bulamadık.
Full box. VLP. Crack. Tamam.
Aa buradaymış. Harbi tutuyormuş. Aa!
Yapma ya.
Çatı arasında.
Geliyorum Soner. Spas mı var onda?
Nasıl?
Evet.
Ben VLF'ye kaldırıyorum ya. Hiç uğraşamam.
Hani nerede?
Burada bir yerden. Ağır pompalım var. Hiç sevmem ben bunu. Değiştirmem lazım.
Evet. 3 canım var.
Öldüm. Ben mi vuramıyorum lan?
Spas sadece hangi pompalıya değişirim biliyor musun?
Tavuk.
Yok. Ejderha nefesi vardı ya chapter 3'te mi 2'de mi ne? Hatırlıyor musun?
3. 3 3 3 biliyorum.
2 diye biliyorum ben.
3 tane 3. 2 ha yakan mı?
Aynen yakan 2.
2. 2.
Sadece ona değişirim. Pası. Bu adama vurdum da sayılmam. Evet. Öldürme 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 Belife.
Tamam.
MT
Bir kişi daha öldü. Çalının içindeymiş. Arkadan biri bana sniper denedi. Kim o? Yok yok. Ne var sende?
Yok. Nereye gidiyorum lan ben benim?
Yardım var mı bana hocam?
Var hocam.
Tamam burada.
Böyle mi hocam?
Çalın içi.
Çalı işi.
Evde. Üst katındayım. Yok buradaymış. Dead. <laughs> Kapıya çarptı adam. Ah, tutucu sniper'ı bulduk.
Bunlar muz sürüsü herhalde.
Aa, buga girdim. Şimdi silah alamıyorum. Ha, aldım.
Tarayacak kardeşim. Ne kırıyorsun ya?
Tarayacak şeyim yok ki.
Tam sensin. Kaçtı adam. Arkanda bile.
Sniper var karşımda da.
Allah, hayatımı kurtardın ha.
40.
Aa benim miyim lan? Gel. Bir can, bir can, bir can, bir can. Benim box.
Dead.
Gel.
Nice. Bir tane daha var burada. Bende.
Altın şey var. Double tap var. Alt üstte mi? Gösterirsin.
Getirebiliyorsan getir, spasa değişiriz.
Yok. Burada. Bende de spas var.
Yapalım. Salak sende de spas varsa niye getirmedin?
Lan nasıl getiririm? Hangi neyle getiririm? Mal.
Tamam spası yerine alacaktım. Ben sana benim spası verecektim.
Crack. 30 white. Allah.
Evet. Heh. Benim bu mikrofon git gel yapıyor da niye acaba? Havuç. Hocam sana aleykümselam.
Çektin mi böyle?
Çektim çektim. 42 kill.
Kişi.
Güzel. Neyse bu videoluk bu kadar olsun. Hani yeni gelenleri incelediğimiz video için. Diğer videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın. Videoda like ve yorum atmayı unutmayın. İyi seyirler size. Hadi görüşürüz.